Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 3 oynuyoruz lan. Bir tık Mertcan bağırımsı oldu giriş. Evet, hayatımda ilk defa oynamıyorum ama bilgisayardan ilk defa Granny 3 videosu çekeceğim ve ilk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım, bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz bu arada. Şöyle müziği şuradan kapatalım direkt. Hadi başlayalım. Umarım güzel bir video olur. Edit falan güzel yaparım umarım. Hoşunuza gidecek bir tarz olur. Çek. <laughs> Vazgeçtim. Bu arada en baştan şöyle söyleyeyim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradaki şeyi alıyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Bu arada normal modda oynayacağım. Çünkü bir yıl, hatta bir yılı geçkin bir süredir oynamıyorum. Granny 3. Granny 3'ü geçtim, adam akıllı Granny bile oynamıyorum. Granny geliyor galiba.
De la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú.
İyi gelmiyormuş. Bir tık altıma sıçıyorum. Tamam, koş. Biri bahçede. Güzel. Bahçede olması iyi de bura nere oğlum? Burada ne var? Bir bok yok. Ha, burada kilitli. Çabuk aç. Çabuk aç. Tamam, burada öyle bir yer. İstenme oğlum va.
Enayi, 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 enayi. Kık kık kık, enayi, kık kık kık. Granny gelecek, saklanalım. Weapon Key diye bir şey buldum. Allah bilir neye yarıyor. Granny şuraya gitsin, biz de oradan firar ederiz. Amına kodumun Granny'si ya. Granny bak orada canım. Canım sopanı çek. Sopanı çek. Götünü de çek. Götünü de çek. Götünü çek. Götü çek. Götü çek. Götü çek. Aa! Abi nasıl vurabiliyorsun? Piç ya. Senin gibi devrimci olmaz. Sen kendini devrimci sanan bir zavallı.
Devrimci adam böyle durmaz. Devrimci adam dik durur. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sikeyim ya. Sen devrimci falan olamazsın. Sen hayatını şişelerin altında, dibinde arayan bir orospu çocuğusun ya. Valla kusura bakma.
Sen kendini şişelerin dibinde arayan bir zavallısın Granny. Yakışmadı ya. Granny babaya yakışmadı. Yanıyorum ben ya. Abi yine mi? Yine başladık. Yine başladık. Yine başladık. Burayı kilitlememiş olsun bari. Ha iyi. Burayı kilitlememiş. Alt Aa! O neydi öyle? Aç burayı, tak. Tak tak tak. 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 Granny gelecek. Tak kaç. Okey, rahatız. Taş var burada. Burada ne varmış? Mermi var. Başka bir şey yok mu? Daha da bir şey yok. Suya atlarsak timsah mimsah vardır kesin. Granny bu. Kadının ICU sesi buraya kadar geliyor ya. Nasıl bir insan bu ya? Weapon Key vardı. Ben Weapon Key'i bulabilir miyim ki? Dur bakalım.
Ya Granny Slendrina amına koyacağım bak. Yeto. Abi şimdi weapon key silah nerede ki? Silah anahtarı bu. Vurabildiğimiz bir şeyin anahtarı da. Amına kodumun çocuğu. Keskin nişancı mısın sen? Ya yeter yeter yeter. Senin gibi devrimci olmaz.
Devrimci adam böyle durmaz. Devrimci adam dik durur. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sikeyim ya.
Sen kendini şişelerin dibinde arayan bir zavallısın. Arkadaşlar ben dayanamıyorum artık. Dayanacak gücüm kalmadı. Yeter ulan yeter. Tekrar açalım. Çık bakalım. Yanıyorum ben yana yana. Burayı da açak bakalım. Bu ne? Bir alt kata gitmedik. Bir alt kata da bakalım. Bu video güzel izlenirse bu arada. Aa!
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok.
Abi yeter ya. Abi. Altıma sıçıyorum amına. Şurada öten bir şey vardı ama. Aha. Plank buldum. Tahta. Dur bakalım. Granny bir gitsin. Hatta dur. Direkt o kapının olduğu yere çekeyim iyice. Geliyor. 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 Geldi. Tamam. Goodbye. Salak. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum. Ya kanka orospu çocuğuna bak. Bu arada silah şurada bir yerdeydi sanırsam. O. Bunları buraya çekeceğim. Tamam, silah oradaymış. Öğrenmiş olduk. Evet, o oraya gidiyor. Gayet güzel. Tamam.
Aha. Granny'yi öldürdüm. Tamam. Bir mermi al. Gel lan buraya. Ah be gel. <laughs> Lan aynı anda öldük adamla. <laughs> Nasıl bir şey oğlum bu, adamla aynı anda öldük lan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. <laughs> Yarın 16.00'da video gelmeyebilir. Akşam gelebilir yine bu saatlerde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Simon Banza. Bekledi. Banza hala bekliyor. Şimdi geldi. Banza 1-1.
Bay bay.